Seyir zevkinin müşterisi çoktur. Günümüzde bazı hayvanat bahçeleri doğal yaşam alanlarını taklit eden, eğitici ve koruma amaçlı mekanlar olarak lanse edilse de perde arkasında gizlenen şey aslında çoğu zaman eğlence kültürü ve ticarettir. Nitekim insanlar demir kafesler ardında sergilenen aslanlara bakmak için para vermeyi tuhaf karşılamaz. Kim bilir, belki de o yırtıcılığın içerisinde kendi doğasının alametlerini görmektedirler. İnsanlar demir kafesler ardında sergilenen başka insanlara bakmak için de para vermeyi tuhaf karşılamaz. Kim bilir, belki de o masumluğun içerisinde kendilerindeki eksikliği görmektedirler. Bundan yaklaşık yetmiş yıl öncesine kadar bazı etnik kökenli insanların sergilendiği bir yerdi Avrupa. Doğal ya da ilkel olarak sınıflandırılan insanlar halka açık parklardaki eğlence unsurlarıydı. Bu yerlere human zoo, insan hayvanat bahçesi ya da dilimize daha uygun gelecek tanımıyla insanat bahçesi denirdi. Bu şey aynı zamanda Batı toplumunun üstünlüğünü de ima ederdi. Kafesin dışındaki beyazlar kafesin içerisindeki siyahlara bakardı. Başka bir deyişle bu bahçeler modern insanın ilkel insanla olan kıyasıydı. O halde şöyle bir soru soralım. Medeniyetin bir rengi olsa sizce hangi renk olurdu? Geçen yüzyıl Avrupa'sı için medeniyet demek beyaz demekti. Süslü kıyafetler, örneğin melon şapka, papyon veya kravat takan, genellikle iri cüsseli, ensesi kalın adamlara ya da korse ve kabarık etek giyen kadınlara özgü bir şeydi. Siyah renge tahammülü olmayan ya da kendisine benzemeyenlere karşı bir üstünlük hissi o zamanın olmazsa olmazıydı. Bu algının zaman zaman hala geçerli olduğu tartışılmaz. Fakat yine de böylesine aleni bir biçimde olmadığını söyleyebiliriz. Örneğin şu anda siyahi bir insanı kafese kapatıp halka açık bir parkta sergileyemezsin. Milyonlarca beyaz insanı bir araya toplayıp bu vahşiliğe bilet kesmek insanlık suçudur. Çünkü bir insan başka bir insanı aşağılayacak bir şekilde seyir zevki haline getiremez. En nihayetinde beyaz tenli insanları üstün bir ırk olarak atfetmenin tek bir karşılığı vardır. Irkçılık. Fakat sömürge dönemindeki Avrupa için durum elbette bu şekilde değildi. Öncesinde Afrikalı, daha sonrasında Kızılderili ve Aborjin gibi farklı etnik kökenleri toplayıp sergilemeye başladılar. Dahası insanat bahçeleri sadece Avrupa'yla da sınırlı bir mesele olmadı. Örneğin bugün özgür düşünce ve insan hakları konusunda nutuklar atan Amerika'da O dönem muazzam boyutlarda organizasyonlar yapıldı. Kendi vatanlarından zorla koparılan bu zavallı insanlar için milyonlarca ziyaretçi bilet satın aldı. Bu durum aynı zamanda bizlere o dönemin sosyolojik yapısında insanat bahçelerinin gayet normal karşılandığını gösteriyor. Sözün özü dünya belki de hiç olmadığı kadar utanç içerisindeydi. Hani hep derler ya, bu internet, bu telefon olmadığı zamanlarda insanlar nasıl eğleniyordu diye. Muhtemelen bizden önceki kuşağın sorusu da televizyon ve sinemanın olmadığı zamanlarda insanların nasıl eğlendiğiydi. Zira televizyon ve sinemanın olmadığı ya da en azından günümüz modern dünyasındaki kadar olmadığı günlerde insanların eğlence anlayışlarından birisi de insanat bahçeleriydi. Velhasıl milyonlarca Afrikalı kendi yurtlarında yitip giderken binlercesi de bu parklarda gitip gitmiştir. Yıllar yılı bir hayvanmış gibi muamele görmüş, alışık olmadıkları iklimler yüzünden çeşitli hastalıklara gebe kalmışlardır. Bazıları yetersiz beslendiğinden, bazıları ise girmiş olduğu psikolojik bunalımdan çıkamadığı için, bu hazin deneyimi hazmedemediği için intihar etmiştir. Kongo. Şu anki adıyla Demokratik Kongo Cumhuriyeti. Bir önceki adı Belçika Kongosu. Yıllar yılı Belçika Kralı ikinci. Leopold'un sömürgesinde sağ kalmaya çalışan onlarca Afrika ülkesinden sadece biri. Ota Benga'nın hazin yurdu. İnsanlık tarihinin en utanç verici dönemlerinden birisi olan sömürge döneminde dünyaya gelen Benga, bin dokuz yüz üç senesinde tahminen on dokuz yaşındaydı. Evliydi ve iki çocuğu vardı. Aynı yıl bir fil avından evine dönerken ailesini katlettiler ve kendisi de köleleştirildi. Bu olay onun trajediyle dolu hayatının sadece başlangıcıydı. Ota Benga bir Mibuti pigmesiydi. Mibuti halkı Kongo'da yaşayan, boyları bir ellinin altında olan bir kabile. Özetle insanat bahçeleri için gayet dikkat çeken bir toplum. Nitekim yapışık ikizlerin, eksik uzuvları olanların, kısaca doğuştan gelen bir takım hastalıklı insanların sirklerde ya da eğlence merkezlerinde sergilendiği bir dönemden bahsediyoruz. Yani insanlar bu tarz farklılıkları görmek için para veriyor. Bu yüzden Benga'nın da gerek Mibuti kabilesinin bir ferdi olması, gerek sivri dişleri, gerekse renkli kişiliği gibi birçok sebep kendisini kısa bir sürede şöhrete kavuşturur. Fakat bu şöhret elbette ki kötü bir şöhrettir sevgili arkadaşlar. Utanç şöhretidir. Benim okuyup araştırırken utanacağım, sizin de belki de izlerken utanacağınız bir şöhret.
bin dokuz yüz dört senesinde Benga bir iş adamı ve aynı zamanda bir kaşif olan Samuel Phillips Verner'le birlikte Amerika'ya geldi. Saint Louis'de bir fuar vardı ve bu fuarın en dikkat çekici sergisi Afrikalılardı. Benga'nın sempatik kişiliği tıpkı renktaşlarında da olduğu gibi kısa sürede popülerlik sağladı. Basında Artiba, Otobank, Otobank gibi farklı farklı isimlerle anıldı, lakaplar takıldı. Ota Benga'yı görmek isteyen ziyaretçiler onun için adeta sabırsızlanıyordu. Hatta dişlerini görmek için ekstra bir ücret vermeyi dahi kabul ediyorlardı. O zamanın gazetelerinden birisi Benga için Ota Benga Amerika'daki tek gerçek yamyamdır. Dişlerini görmek için vereceğiniz ekstra beş sente değecek bir deneyim şeklinde bir haber dahi yaptı. Halbuki Benga'nın dişleri yamyamlıkla ilgili değildi. Sivri dişler Kongo'daki genç erkekler arasında uygulanan diş kazıma yöntemiyle ilgili. Yani bir nevi o bölgenin bir kültürü gibi bir şey. Bilirsiniz Afrika'da benzeri uygulamalar hep vardır. Sonra bu uygulamaların sağlığa olan etkisi ya da acaba gündelik hayatta ne gibi olumsuzlukları vardı gibi manasız sorular videomuzun meselesi olmadığı için o konulara pek girmiyorum. Ancak o dönem için yamyamlıkla eş değer tutuluyordu. En nihayetinde alternatif kaynaklar Benga'nın dişleri için bir diş hastalığı olduğunu dahi iddia eder fakat dediğim gibi aslında bunun her koşulda hiçbir önemi yok. Zira sömürge döneminde dişlerinizin sivri ya da herhangi bir X şekilde olması mühim değil. Sonuç olarak sömürülmek için sadece Afrikalı olmak da yeterli bir sebep. Günler birbirini kovalarken Benga'nın ikinci durağı Amerikan Doğa Tarihi Müzesi oldu. Belli ki o da insan olduğunu unutmuş veya zorla unutturulmuştu ki başlarda yaptığı işten keyif dahi alıyordu. Bir keten elbisesi vardı Benga'nın. Belki kısa bir dönem mutlu da hissediyordu. Görevi sahte bir kamp ateşinin başında çömelmek ve cansız bir çocuğa yemek yedirmekti. Ziyaretçiler Benga'nın doğal yaşamını izleyecek ve hatta bir noktada para kazanmasını da sağlayacaktı. Fakat gerçek şuydu ki bu durum pek uzun sürmedi. Çünkü Benga'nın kuş seslerine, ucu bucağı olmayan ağaçlara, rüzgarın esintisine ihtiyacı vardı. Bu yapay ortam kendisini içten içe huzursuz hissettiriyordu. Burada olmaması gerekiyordu. Birkaç kez kaçmaya çalışıp başarılı olamayınca bu defa farklı bir yöntem denedi. Zengin bir iş adamının karısına doğru fırlattığı sandalye Benga için yeni bir yuvanın kapısını araladı. Bronx Hayvanat Bahçesi. Takvim yaprakları bin dokuz yüz altı senesini gösterdiğinde Benga, Hayvanat Bahçesi Müdürü William Hornaday tarafından hayvan yaşam alanlarının korunması görevini aldı. Burada Benga'nın sivri dişlerini görmek isteyen ziyaretçiler yoktu. Fakat Müdür Hornaday bir şey keşfetti. Hayvanat bahçesine gelen ziyaretçiler hayvanlardan çok Benga'yla ilgileniyordu. Bu durum Müdür Hornaday'in iştahını kabarttı ve bizzat Benga'nın içinde olduğu yeni bir sergi hazırladı. Serginin adı Maymun Evi'ydi.
Benga burada bir orangutanla beraber sergilenmeye başladı. Artık günlerinin büyük bir kısmını maymunlarla birlikte geçiriyor, her an her dakika maymun muamelesi görüyordu. Hatta serginin girişindeki tabelada şunlar yazılıydı. Afrika cücesi Ota Benga, yirmi üç yaşında. Doktor Samuel Werner tarafından Özgür Kongo eyaletindeki Kasai Nehri'nden getirildi. Eylül ayı boyunca her öğlen burada. Gerçekten mide bulandıran, insanı utandıran şeyler. Daha da kötüsü tüm bu yaşananlar o dönemin birçok insanı tarafından gayet normal de karşılanıyor. Ha arada elbette birkaç çatlak ses çıkıyor. Mesela Afro-Amerikan din adamları tarafından büyük ölçekte protestolar yapılıyor ama konuyu meşrulaştırmak isteyenlerin yaptığı lobicilik faaliyetleri de küçümsenmeyecek kadar güçlü. Örneğin bugün hala varlığını koruyan New York Times gazetesinde konuyla ilgili şöyle bir yazı geçiyor. İnsanların bu konu hakkında ifade ettiği duyguları tam olarak anlayamıyoruz. Benga'nın yaşadığı hayali aşağılamadan dolayı insanların sızlanması saçma. Pigmelerin insan olabilmesi çok düşük bir ölçek ve Benga'nın bir kafes yerine bir okulda olması gerektiği önerisi, okulun Benga için hiçbir anlam ifade etmeyeceği gerçeğini göz ardı etmektir. Sürekli aşağılanma ve ötekileştirmeyle geçen bir hayatın sonucunda Benga artık iyiden iyiye daha agresif, daha saldırgan, daha çok mutsuz biri haline geldi. Bronx Hayvanat Bahçesi'nde geçen yılın sonlarına doğru bir noktada Rahip James Gordon'ın himayesine girdi. Basının rahatsız edici bakışları da hala Benga'nın üzerindeydi. Bu yüzden Gordon, Benga'yı Virginia'da yaşayan bir aileye teslim etti. Topluma daha hızlı adapte olabilmesi için Amerikan tarzı kıyafetler satın aldı, dişlerine kaplama yaptırttı. İngilizcesinin gelişmesi için özel dersler ayarladı ve okula başlattı. En nihayetinde hayatı biraz olsun düzelmişti Benga'nın. Belki mutlu bile olabilirdi. Fakat yeteri kadar İngilizcesini geliştirdikten sonra okulu bıraktı. Çünkü doğup büyüdüğü yere geri dönmek istiyordu Benga. Bu yüzden bir tütün fabrikasında işe girdi. Ancak hayat bu ya sevgili arkadaşlar. Benga'nın biraz para biriktirip memleketine dönme hayali Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla suya düştü. Savaş döneminde yolcu gemisi trafiği sona erdiği için Kongo'ya dönmek artık imkansızdı. Takvimler yirmi Mart bin dokuz yüz on altıyı gösterdiğinde Benga muhtemelen otuz iki ya da otuz üç yaşındaydı. O gün kendince bir tören ateşi yaktı, sırf biraz daha onlara benzemek için takılan diş kaplamalarını bir kenara fırlattı. Ödünç olarak aldığı tabancayı kendisine doğrulttu ve hiç tereddüt etmeden tetiğe bastı. Ateş ettiği yer kalbiydi.
Ota Benga öldükten yıllar sonrasında hüzün dolu hikayesi birçok esere ilham oldu. Hakkında kitaplar yazıldı, belgeseller, filmler çekildi. Bu ilham olan eserlerden bir tanesi de meşhur Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi filmidir. Filmin ilk başlarında Oti adlı siyahi bir karakter vardır. Bu kurgusal karakterin aslında videomuzun konusu Ota Benga'dan ilham alındığını görebilirsiniz. Filmde Oti olarak geçen bu karakter bir pigme kabilesine ait olduğundan, hayvanat bahçesinde sergilendiğinden, bir dönem maymunlarla birlikte yaşadığından bile bahseder. Hatta sivri dişlerin detayı dahi filme eklenmiştir.
Maymunlarla oynamadığımda bakıcılar kafesimdeki demirlere dişlerimi geçirmemi isterlerdi.
Velhasıl kelam Ota Benga, Amerikan emperyalizmi ve Batı medeniyetinin Afrika insanına ya da kendilerine benzemeyen herhangi bir X insana karşı olan bakışını açığa çıkaran en somut örneklerden birisidir. Hiç şüphesiz Benga ve Benga gibilere yapılanlar bugün müreffeh içerisinde olanların gerçek suretlerini göstermektedir.
Now you listen to me. Me, me, me.